Hangi ismi kullanıyoruz?
Alper diyebilirsiniz bana lütfen.
Peki. Tanıyalım seni biraz.
Buyurun. Ee, otuz... Allah'ım yaşımı unuttum bak şimdi. Ben kırk üç yaşındayım. Ee, İzmir'den geliyorum buraya. Ee, Çandarlı kasabası, Kuzey Ege, güzel bir yer.
Hı.
Ondan sonra deniziyle, böyle havasıyla. Ee, yaklaşık yirmi yıldır ailecek orada yaş- yaşamaktayız. Ee, benim üç çocuğum var. Ee, üç ayrı evlilik, üç ayrı anneden.
Allah bağışlasın. Üç ayrı anneden.
Ayrı anne, evet. Böyle bir talihim oldu, şansım oldu işte. Ondan sonra e, meslek olarak neyle uğraşıyorum? Ben kendime sanatçı diye tanımlayabilirim kendimi. Müzikle uğraşıyorum. Ondan sonra heykel sanatıyla uğraşıyorum. Tamirat tadilata dönüştürüp bunu zanaatla da birleştiriyorum. E, geldiğim yerde e, ormanla, bitkiyle, zeytinle çok haşır neşiriz. Dolayısıyla e, zeytin de hobilerim ve işlerimin arasından bir tanesi. Toplamak, ondan sonra onları sıktırmak, işte aralamak, budalamak yaptığım işler arasında diyebilirim. Ee, buraya ne yapmaya geldim? Ben buraya e, para kazanmaya geldim. Benim şu anda buradan alacağım paranın son kuruşuna kadar çok ihtiyacım var.
Güzel. Güzel.
Ee, hem ekonomik olarak hem de sosyal olarak e, birazcık gerideyim, geriden geliyorum diyebilirim.
Niye?
Başarısız çok denemeler yapıyorum, talihsizlikler yapıyorum. Zaten benim hikayem bir başarı öyküsü olamıyor sürekli. Benim genelde hep hikayelerim tam içindeyken trajik ama biraz dışarı çıkınca komikleşiyor. Yani ben elimi neye atsam, elimi neye bulaştırsam muhakkak e, onu batırmadan çıkmıyorum. Bu sefer
Bu bir talihsizlik mi yoksa sizin seçtiğiniz seçeneklerin size göre doğru olmayışından mı kaynaklanıyor? Ben de böyle psikolog gibi bu soruları soruyorum ama.
iyi yaptınız. Ben de bazen aynı şekilde soruyorum. Alper diyorum, acaba bu senin talihsizliğinden mi kaynaklanıyor? Evet, ben genel olarak hem çok talihli diyebileceğim hem de çok talihsiz diyebileceğim birisiyim. Neye göre değişir.
Anladığım kadarıyla hani üç eşten de bu, bu durum ortaya çıkıyor.
Evet, evet.
Yani üç tane eş var, üç tane çocuk var. Allah bağışlasın çocukları tabii iyi ki olmuş.
Teşekkür ederim.
Ama belli ki böyle bir kararsızlık durumu hakim.
Teşekkür ederim. Evet, bir heyecanıma çok yenik düşüyorum.
Hmm.
Yaptığım işlerde çok aceleciyim. Ondan sonra uzun süre gastronomi okudum. İşime, e, uzun süre işimi yapmak istemedim. Sonra fikrimi değiştirdim. Dedim ki ben alternatif tıp okuyacağım. Almanya'ya gittim. Orada okült bilimler okudum. Türkiye'ye geldim. Okuduğum okulun diploması Türkiye'de denklik, denk değil, geçmiyor. Burada bu işleri yapamadım. Yani orada okuduğum o işleri yapamadım. Ancak e, bizim aile geleneğimiz var. Bir ocak e, kültürünü bilirsiniz. Anadolu ocakçılığı Oktay Bey. Şifa sanatları. Anneannem e, bu konuda çok yetenekliydi. Ondan sonra ve rahmetli olmadan önce yeteneklerini bana devrettiğini e, duydum ve onunla beraber uzun süre vakit geçirdik. Anneannem de bir sürü yeteneklerin ve kabiliyetlerin olmasının yanı sıra el ve yüz okuma sanatı vardı. İnsanlara şöyle bakardı avuçlarına ya da ellerine, yüzlerine. Onunla ilgili çok rahat yorum yapabilir. Onun hayat hikayesini derhal ona kritik noktaları söyleyebilirdi. Ben de çok etkilendim. Onunla beraber büyüdüm. Şu anda benim Çandar'da olduğum bir yer var. O olduğum yer bir e, Cenevizlilerden kalma çok eski bir yapı. Belki altı yüz yıllık falan. Ben orayı e, bomba atılmış gibi bir halde kiraladım. Oraya tadilat, tamirat ve restorasyon gerekiyordu. Sağ olsunlar birçok insan, arkadaşlarımın da dostlarımın da yardımıyla orayı bir hale getirmeye, orayı canlandırıp oranın kültür ve sanat mirası olarak bu memlekette kalması için çabalıyorum. Şu anda burada olmamın da amaçlarından bir tanesi o. Tadilatım ve restorasyon çalışmalarımız yarım kaldı. Ona devam etmek istiyorum. Onun dışında, ah heyecanlı mıyım ben biraz? Evet.
Yok, gayet iyi anlatıyorsunuz.
Hı?
Hayır.
Ağzım falan kurudu. Özür dilerim.
Yok yok, estağfurullah.
Onun dışında ne yapıyorum? Ee, kapıma insan tamirhanesi yazdım. Çünkü ben orada başta kendimi tamir ediyorum. Gelen geçen laf atıp soruyor. Ya burada siz ne tamir ediyorsunuz falan. İnsan tamirhanesi. Aa işte gülüşüyoruz falan. Bir tane de tabela yazdım. Akıl verilir e, indirimli hali yüz lira diye. İnsanlar geliyorlar, sohbet ediyoruz. Ondan sonra içeride bir kutu yaptım. Bağış kutusu. Akfik fon koydum adını. Yani akıl fikir fonu. Oraya da kumbaraya para atıyorlar. Ben de yorumlayıp onların yüzlerini, ellerini biraz da şakalaşıp gelenlerle gidenlerle öyle vakit geçiriyoruz. Yurt dışından ve Türkiye'den sanata ve farklı sanat disiplinlerine meraklı arkadaşlarım ve e, kontak kurduğum insanlar gelmekteler. Heykeltıraşı, ressamı, ondan sonra müzisyeni. Ha, bu arada amatör bir de müzik grubumuz var. Kaplumbağa Terbiyesizleri. E, tasavvuf müzikleri, e, elektronik tekno ve akustik müzikleri bir araya getirdiğimiz küçük bir grubumuz var. E, orada da kaldığım yerde de e, o, bu tip arkadaşlar geliyorlar. E, burada müzikleri icra ediyoruz. İşte beraber e, el yeteneklerimizi, el becerilerimizi ortaya koyuyoruz. İnsanlar orada e, bahçeyle uğraşırken, işte hobilerini tatmin ederken acayip deşarj oluyorlar, motive oluyorlar. Bu da beni çok besleyen bir şey. Ben de
Aslında hayatınızın işini sonunda bulmuşsunuz galiba.
öyle gibi görünüyor.
Hı?
Birkaç tane daha eksik var. Onları da bu programda halledersem, evet halledersem tamam.
Tamamlarsak tamam diyorsunuz. Bu şeye dönmek istiyorum. Bu yüze ve ele bakma.
Lütfen. Evet, evet.
Bu kimden geçti dediniz?
Efendim bu anneannem e, bu kadim gelenek ve bilgiyle donatılmış bir e, ocak kültüründen gelen bir hanım. Rahmetli elfabe dediği bir metot, yani el okuma, bir de ilmi sima, yani yüz okuma metodu. E, bu konunun çok ustasıydı, çok iyi bileniydi, çok güzel teşhisler koyardı. Bu tedavi niteliğinden daha ziyade insanları bir şekilde pozitif olumlama e, da aslında sayılabilir yaptığı şey. Ben de onunla beraber çocukluğumu geçirdim. on yedi yaşıma kadar bana o baktı, o büyüttü. Dolayısıyla böyle bakarken ederken bir de baktım ki bir gün içine düşmüşüm. Yani el, armut dibine düşer derler ya. Öyle gördüm, öğrendim. Sonra bir de baktım artık ben de refleks gelişmiş. Ben de insanlara baktığımda, konuşurken, tanışırken bazı yorumlamalar, böyle kritikler yapıyorum.
Bunu gerçekten gerçekten hani size bahşedilmiş bir şey olarak mı düşünüyorsunuz, yoksa gerçekten bunu insanlara pozitif enerji vermek adına içinizden geçeni söylemek olarak mı adlandırıyorsunuz?
Evet. Ben bunu bende bir emanet olarak düşünüyorum. Yani şimdilik benim elimde. İyi bakıyorum ona, kıymet veriyorum. Benden sonra kim bilir veya benimle beraber kimlerin elinde ne güzel yerlerde, işe yarar yerlerde durmasını e, tercih ediyorum. Bu bir emanet. Evet, bu bir e, kadim bir gelenek, kadim bir öğreti. Ama e, işin tamamının yetenek olmadığına, e, bunun öğretilebilir ve eğitilebilir bir şey olduğuna da şahit oldum.
Öyle mi?
Evet.
Deneyelim mi?
Deneyelim lütfen.
Nasıl yapacağız?
Dilerseniz bana avucunuzu gösterebilir misiniz? Baş, elinize bir de gelebilir misiniz bana? Tamam. Öncelikle şurası, bu sizin omurganız, başınız, boyun, aşağısı ve burası kuyruk sokumu ve aşağı kadar giden e, sinirlerimiz. Sadece burada kuyruk sokumunuzun hemen üzerinde sizin ağrı niteliği taşıyabilecek bir arızanız olduğunu görebildim. Ama bu tabii ki benim sadece öngördüğüm bir şey. Çıkmış da olabilir, çıkmamış da olabilir bugüne kadar. Ondan sonra burada sizin sadakatle ilgili çok güçlü bir yapınız olduğunu, ondan sonra kesinlikle eşlerinize ve hayatınızdaki kendinize partner belirlediğiniz ortaklarınızı asla yarı yolda bırakmadığınıza dair bir işaret. Bu kısmet tepesi dediğimiz bir yer. Bu kısmet tepesi e, uzun süredir hayatınızda ben sizi bir aktör olarak da çok sevdiğim, tanıdığım için biliyorum. Sizi yedi numaradan beri takip ediyorum. Çok mutluyum bu arada, elinize dokundum, Allah'ım yarabbim. Çok güzel bir şey bu. Ondan sonra ya, ya çok heyecanlandım.
Yani e, burada hayat çizginiz var. Şu hayat çizginizde e, otuz dokuzdan sonraki hal daha çok belirgin. otuz dokuzdan önce çokça e, farklı, farklı yönlerde savrulmalar ve tercih değişiklikleri var. Ondan sonra tam burası sağlık çizginiz. Bu sağlık çizginizde e, en çok göğüs ve bura, buralarda verdiğiniz kararlar sizi çok etkilemiş. E, bu da sizin e, hayır ve e, el açma, yani verme konusundaki reflekslerinizin ve eğiliminizin fazlalığını gösteriyor. Bu arada bu bildiğim bir bilgi. Sizin e, cezaevi yükümleri ve ailelerine yardımlarınızı okuduk ve takip ettik ve çok te- teşekkür ederim onlar adına en azından. O yüzden burada görebildiğim nacizane siz henüz hayatınızdaki o eşleşmeyi de yapamamışsınız. Yani evlenmişsiniz ama asıl o ruh eşi dedikleri bir şey tabiri var ya, ama sizin aslında aradığınız ruh eşi değil, size bir suç ortağı gibi bir şey gerekiyor. O kadar derecede size suç ortağı lazım.
Güzel tabirmiş.
O yüzden henüz o evliliğinize gelmemişsiniz ama e, iki tane de çocuğunuz görünüyor. Burada sahibi ol, olma ihtimaliniz yüksek olan iki tane daha çocuğunuz.
Ben beş altı düşünüyordum ama.
Vallahi Allah keşke daha çok versin size efendim. Ondan sonra evet iki tane de çocuk görünüyor. Buyurun. Ben şimdilik böyle diyebilirim.
<laughs> Teşekkür ederim. Bunların hepsini kayıt altında tutuyorum.
Rica ederim. Tamam lütfen.
<laughs> İnşallah dedikleriniz olacak.
İnşallah.
Peki.
Hı.
Artık yarışmaya dönelim mi?
Lütfen, lütfen çok sevinirim.
Geçti mi heyecan biraz?
Birazcık geçti, birazcık geçti.
Güzel.
A T V'yi YouTube'da takip edin, hiçbir şey kaçırmayın.